Selamlar efendim, hoş geldiniz. Nasıl geçti hafta sonu? Vallahi cumartesi İstanbul'daysanız eğer hepimiz gibi böyle bir sweatshirt falan fazla geliyordu. Pazar günü mont, kapşonlar falan <laughs> filan böyle hava bir anda mod değiştirdi ama bahsetmiştik 1-2 günlüğüne ve sıcaklığın en düşük değerleri aldığı zamanda değil, sıcaklığın düşüşü esnasında o yağışı göreceğiz diye bahsediyorduk. İşte o pazar günü yağış aldık. Yeni haftaya çok fazla bir şey kalmadı. Nerede? Batı'da. Şu anda nerede? Orta ve doğu bölgelere ilerledi. Sistem zaten birazdan sıcaklık simülasyonumuzda da göreceksiniz. Sistem doğuya doğru ilerliyor. Doğu Anadolu'nun kuzeyine kar yapacak. Şimdi aynı sistem ama rakım farkından dolayı batıda 13-15 derece sıcaklık yapıyor. Doğu Anadolu'da kar seviyesine sıcaklıkları indirebiliyor. Bundan birazdan bahsedeceğiz. Şimdi böyle bir mod değişikliği varken insan da önümüze kışa dair ya da önümüzdeki günlere dair böyle neler olacak, neler bitecek merak ediyor. Ben de sizin adınıza bakıyorum, inceliyorum. Biraz ümit kıran hareketler var uzun vadeli modellerde. Şimdi hemen ondan bahsetmeyeceğim, paylaşmayacağım şu videoda ama Aralık ve Ocak'la alakalı biraz durmamız, şöyle bir beklememiz gereken. Çünkü şu ana kadar söylediklerimizin dışında bazen böyle bir görüntü veriyor, geri çıkıyor, görüntü veriyor, geri çıkıyor. Bakalım, takip edeceğiz. Ama bugünlerde şöyle daha uzun vadeden ziyade biraz daha yakın vadede, yani pastırma yazını merak edenler var. Hepimiz gibi ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Şimdi pastırma yazının olayı nedir? Pastırma yazında işte adını nereden alıyor? Bildiğiniz pastırmadan alıyor. Hani sera gazı diyoruz ya, sera gazları bildiğiniz seradan alıyor adını. Serada asıl olan nedir? Camdır. Cam güneş ışınlarına karşı transparan, yerden gelen ışınlara karşı opak davranıyor. Yani ne yapıyor? Güneş ışınları camdan içeri giriyor. Daha doğrusu güneş ışınlarının cam içeri girmesine izin veriyor kendisi üzerinden. Dolayısıyla izin veriyor derken tutamıyor zaten ya. Tutamadığı için, yoksa bir izin verme durumu yok. Dolayısıyla tutamıyor. Işınlar yere doğru geliyor. Yer ısınıyor. Işın yaymaya başlıyor. İşte cam orada tak diye yakalıyor. Dönüyor tekrar ışınlar içeriye doğru ısı ve dönüyor. Dolayısıyla seranın içi ısınıyor. Cam burada belirleyici. Yani seradan alıyor adını. Pastırma yazı da adını pastırmadan alıyor. Nedir o? Çemenle pastırmanın kaynaşabilmesi için bir soğuk lazım. Aslında pastırma yazını biz gündüz güneşlendiğimiz için diyoruz. Pastırmadan dolayı aslında o adı verdiysek dememiz gereken pastırma ayazı. Neden? O soğuğa gece, kuru havaya ve soğuğa ihtiyaç var. Onunla beraber pastırmanın üzerindeki çemen kuruyacak. Daha doğrusu etin üzerindeki çemen kuruyacak ve o pastırma olacak.
Dolayısıyla adı buradan geliyor. Hepimiz belki birçoğumuz biliyoruz ama bilmeyenler için de söylemiş olalım. Şimdi bunun için ne lazım? İşte biraz önce söyledik. Gece soğuğu lazım. Gece soğuk olabilmesi için ayaz lazım. Ayaz için ne lazım? Yüksek basınç lazım. Bu şey gibi oldu işte, orman dağa kaçtı, dağ ne oldu falan gibi oldu ama yüksek basınç olduğunda da gündüz hava açık oluyor. Hava açık olunca güneşleniyoruz. Biz ona yaz diyoruz. Pastırmadan çıkıp ayazı atlayıp yaza bağlıyoruz. Çünkü o kısmını biraz daha fazla sevdiğimiz için. Pastırma yazının mevzusu bu. Pastırmanın ayazı. İşte o ayazı yakalamak için yüksek basınç lazım. Bugünlerde de yüksek basınç var. Ha, zamanı doğru mu? Her yüksek basınca ve güneşlenmeye ve ayaza biz pastırma yazı dönemi mi diyoruz? Hani gönlünüzden pastırma yazı demek geçiyorsa ve bu işlemleri yapacaksanız evet, değerlendirebilirsiniz bu haftayı. Ama hafta sonunda durum biraz değişecek. Ege'den, Akdeniz'den yağış gelip iç bölgelere doğru ilerleyecek. Şöyle bir dalga yapacak yani arada. O nedenle muhtemelen Kasım'ın ilk günlerinden itibaren gelen 5-6 gün pastırma yazı olacak. Orada da arada bir dalgalanma var. İlk haftasını bitirirken 7-8'inden sonra. Bakalım, genellikle bir 10 günü yakalıyor. Bazen 5-6 günde kalıyor. Bazen 10-12 güne uzuyor bu pastırma yazı dediğimiz dönem. Ama zaten küresel iklim değişikliği kapsamında baktığımızda Ekim, Kasım, Aralık ayları zaten komple pastırma yazına rezerve. Yani yağışlarımızı kaybediyoruz. Kuraklık dediğimiz hadise ne? Yüksek basıncın olması. O da zaten ayaz getiriyor beraberinde. Sadece ayaz getirmekle kalmıyor, kirli bir hava oluşturuyor. Yüksek basınç demek havada hareketin azalması demek. Biz sürekli havaya kirleticileri yayıyoruz. Aslında kirli hava direkt o yüksek basınçla bağlantılı değil. Biz havaya kirleticileri yaymasak yüksek basınç öyle bir şey yapmayacak. Yüksek basınç sadece yere yukarıdan aşağıya doğru bası hareketi yapıyor. Neyse, bu konunun üzerine belki biraz da fazlaca durmuş olduk ama güzel, keyifli bir konu. O nedenle üzerinde duralım dedik. Bir geçelim bakalım havalarımızın ayrıntısına. Bakalım durumumuz nasıl? Gelsin mi basınç haritamız? Geldi. Sibirya üzerindeki yüksek basınç bayağı bir yükselmiş durumda. Çok geniş bir alana yayılıyor. Avrupa'nın batısında da bir yüksek basınç var. Onunla böyle ilerleyen günlerde birleşecek. Bize döndük baktık. O yüksek basıncın etkisini görüyoruz. Sistemi doğuya doğru sürükledi. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi karla karışık yağmur, özellikle Doğu Anadolu'nun kuzeyinde. Kar gece, sonra yavaş yavaş ömrünü tamamlıyor. Zaten yağış kesiyor. Hemen geçtik baktık yağış haritamıza. Avrupa'nın güneyinde, ondan sonra Sicilya Adası'nın doğusunda yerel yağışlar var ve Sicilya Adası'nın doğusunu da yakalayacak. İtalya'yı yakalıyor. Orta Batı Avrupa'da yerel yağmurlar var. Bu sistemin bize ilerlemesi söz konusu değil. Hafta boyunca yağışsızız. Bakın dünyayı çevirdik. Doğu Karadeniz'deki yağışı görüyoruz. Kıyılarımızdan ayrılıyor. Görüyor musunuz? Başka neredeyse hiçbir yerde yağış yok. Küçük küçük Güney Ege'de, Akdeniz'de nokta nokta mavi alanlar görüyoruz ama o çok kayda değer bir Havada hareket değil maalesef. Hemen geldik sıcaklığa. Bakın o Sibirya üzerindeki soğuğu görüyor musunuz? Doğuya doğru ilerliyor. Dolayısıyla bizdeki soğukları da, soğumayı da diyeyim, soğuk demeyelim adına. Çünkü o kadar da soğumadı yani. Doğu Karadeniz'de Doğu Anadolu'nun kuzeyini taşıyor ama orada yağışın cinsini değiştirebiliyor. Avrupa ise bugünlerde ısınmış durumda görüyorsunuz. Renkler zaten kırmızıya dönüyor. Önümüzdeki günlerde de bakın Atlantik üzerinden İngiltere'ye, Fransa'ya, İspanya'ya gelen havaya bakın. Yani sıcak devam edecek. Biz de hemen döndük baktık. Bugün itibariyle Marmara'da, Karadeniz'de yine o soğuğun etkisini görüyoruz. Hemen yarın itibariyle Marmara'daki renk değişimini görüyor musunuz? Hemen sıcaklık tırmanıyor. Karadeniz'den de o sıcaklar Doğu Anadolu'dan da ayrılıyor. Sıcaklık tırmanıyor. 27 Ekim saat 11.00'a geldiğimizde yurdun neredeyse tamamında renkler turuncuya, yavaş yavaş kırmızıya dönmeye başlıyor. Yani sıcaklıklar çok çok büyük seviyelerde değil ama bir 3-4 derece yükseliyor. İç bölgelerde biraz daha fazla artıyor gündüz değerleri. Gece ise önümüzdeki birkaç gün İç Anadolu'da 0 derecelerde, hatta biraz da altında yüksek rakımlı kesimlerde kalabilecek. Efendim genel durumumuz bu. Tekrar görüşeceğiz. Önümüzdeki aylarla, Ocak'la, Aralık'la alakalı biraz daha netleşsin konuşuruz. Çünkü şu anda o değişimi aktardığımızda biraz kafalar karışabiliyor. Çünkü modeller bazen tarih yaklaştıkça görüntüyü değiştiriyor. Biraz daha yaklaşıyoruz. Ondan sonra eskiye geri dönebiliyor. Yani yanlış yakalayabiliyor. Dolayısıyla bir bakalım o değişimi hemen aktarmadan önce biraz takip edeceğiz. Ondan sonra yine buluşacağız, konuşacağız efendim sizlerle. Böyle kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın hatırlatmasını yapıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Önümüzdeki birkaç güne bakıyoruz. Sonra simülasyonlarımıza bakıyoruz. Ondan sonra da vedalaşıyoruz. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.